Bence fırtına öncesi fırtınaya geldik gibime geliyor. Bu atamalar ilginç. Umarım tesadüftür. Tesadüf değilse de e, problemli atamalar. Mourinho röportajı dedik. Mourinho röportajında hakemlerle ilgili iki isimden bahsetti. Bunlardan bir tanesi, adını gene unuttum. Mehmet Türkkan mıydı? Galiba bu Fenerbahçe Alanyaspor, Türkmen, özür dilerim.
Mehmet Türkmen.
Türkkan dedim. E, kusura bakmasın. Mehmet Türkmen dedi ki çok iyi bir hakemdi dedi. E, harika bir maç yönetti ve çok genç bir hakem. Ligdeki üçüncü dördüncü maçı dedi. Bakıyorum listede yok. Acaba başka bir görev aldı mı? İzleyicilerimiz bu işleri takip ediyor. Ben kaçırdıysam yani o yok. Yetmezmiş gibi Mourinho dedi ki e, Mourinho uyanık adam. Laf arasında mesaj veriyor. Ben dedi bir hakemle bir hocanın yakın arkadaş olduğunu inanırsam burada işim olmaz dedi. Halil Umut Meler, Okan Buruk bir muhabbeti dönüyor ya, ona ben buna inanmıyorum dedi ama inanmıyorum derken de gündeme getirdi. Abi ne tesadüftür. Derbi öncesi Kasımpaşa Fenerbahçe maçına Halil Umut Meler geldi. Yani bayağı ilginç atamalar. Yani umarım bunlar denk gelmedir. Tesadüftür. Tesadüf değilse bu hakem atamasını yapan kişiler Mourinho röportajını izlemiş ve ona göre atama yapmış. Bu inanılmaz bir olay. Yani daha beşinci haftada e, yani bu Mourinho röportajının etkisi, ya umarım tesadüftür. Ben yine iyi kalmaya, iyi tarafta kalmaya çalışıyorum ama hem şimdi Mehmet Türkmen iyi Mehmet Türkmen iyi maç yönetti. Yani ben mi maçı hatırlamıyorum? Gayet iyi maç yönetti. Fenerbahçe Alanyaspor maçına. Yani Alanyaspor'da defanstan, yani Alanyasporlu oyuncuların da böyle bir yoğun itirazı vesaire olmadı. Yani o neden yok bu atamalarda? Ya bu bilgilendirmeler bu kadar zor olmamalı ya. Bir de Ferhat Gündoğdu bu konuda daha açık bir isimdi yani bilgilendirme konusunda. Bizde oturmuştu, gazetecilerle yapmak istediklerini anlatmıştı. Yarın biz de bu konuyu araştıracağız. Yani burada eğer böyle bir durum varsa sıkıntı. Şimdi röportajda ismi geçen iki hakemle ilgili, yani birinin Fenerbahçe maçına atanması, ismi geçen derken yani konusu geçen birinin Fenerbahçe maçına atanması ve bir sonraki hafta da Fenerbahçe Galatasaray derbisi var.
Hı hı.
Ya biraz dikkatli ol.
Evet, yirmi birinde.
Şimdi bu Halil Umut Meler burada Fred'e kart çıkarırsa, kırmızı kart çıkarırsa ne olacak?
Şimdi tabii gelecek haftalardaki e, maçlar da izleyicilerin aklına geliyor ve bununla ilgili yorumlar geliyor.
Ne olacak? Haklı kart çıkar, bak haklı kart, Fred çok sert bir müdahale yaptı. Kırmızı kartlık müdahale yaptı. Ortalık durulacak mı? Haklı kart çıkarsa bile problem olur bu atama. Kasımpaşa'ya yazık değil mi?
Diyelim ki bunun tam tersi oldu. Halil Umut Meler'in üzerinde baskı oldu. Bu atamayı ben hiç anlayamadım. Bu atamalar çok garip. Çok ikisi birden, iki ismin birden e, olmaması garip. Arda kardeşler Galatasaray maçıyla yine geri dönüyor. Vallahi bilmiyorum, ben çözemedim bu hakem işini. E, umarım e, ben kötü taraftan bakıyorumdur. E, yanlış değerlendiriyorumdur. Yani sanki Mourinho'nun röportajı izlenmiş ve buna cevap verilmiş gibi atamalar. Ben çok şaşırdım. Mehmet Türkmen niye yok anlamadım yani.